İkinci Dünya Savaşı'nın ardından Amerika Birleşik Devletleri ile SSCB arasında bir soğuk savaş başladı. İlerleyen yıllarla birlikte iki ülke arasında uzay ve havacılık alanındaki rekabet de artmaya başlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri uzay teknolojileri alanında Sovyetlerden daha ileride olduğunu savunuyordu. 1957'de SSCB'nin uzaya gönderdiği ilk yapay uydu Sputnik 1 savaşı başlattı. Çalışmalarını hızlandıran Amerika Birleşik Devletleri, Apollo bir uydusunu gönderdi. Skor eşitlenmişti ancak mücadele asla bitmedi. 1957'den 1975 yılına kadar uzay yarışı, iki ülkenin de bu alanda iyi olduklarını ispatlamaya yönelik projeleriyle sürdü. Vladimir Komarov'un mürettebatı olduğu Soyuz 1 23 Nisan 1967'de fırlatıldı. Aynı zamanda Soyuz 1, gece fırlatılan ilk insanlı uzay aracı oldu. Daha önceki uzay projelerinin aksine Soyuz 1 için uçuş testleri yapılmamıştı. Albay Vladimir Komarov bu ciddi riski biliyordu, ancak siyasi baskılar vardı. Amerika Birleşik Devletleri ile yarış sürüyordu. Komarov'un yedek pilotu Yuri Gagarin'di. Görevden bir süre önce Gagarin için "Ben ölmezsem o ölecek" dediği söylenmektedir. Test yapılmadığı için ciddi tehlikeler söz konusu olabilirdi, nitekim oldu da. Kalkışın ardından Soyuz 1'in güneş panelleri açılmadı. Sovyet yetkililer hemen bir kurtarma planı düşündü. Soyuz 2 ile müdahale planı gündeme geldi. Ancak bu asla olmayacaktı. Çünkü aynı sorunlar Soyuz 2'de de vardı ve arızaların şiddeti, sayısı çok fazlaydı. Dünyaya iniş yapması lazımdı. Soyuz bir kontrolsüz bir şekilde dünyaya yaklaşırken, Komarov sonun yaklaştığının farkındaydı. Kapsülden çıkıp paraşütü açmayı denemeden önce, eşiyle soğukkanlı bir şekilde vedalaştığı söylenen Komarov'un Rus yetkililere de ağır ifadeler sarf ettiği, hatta küfürler ettiği söylenmektedir. Bu konuşmaların bazılarının Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Güvenlik Ajansı tarafından İstanbul yakınlarında kayıt edildiği ve bu şekilde açıklandığı, Rusların gizlediği de söylenir. Rus Başbakanı Alexei Kosygin telsizle cesur kozmonota ülkesinin onunla gurur duyduğunu iletmiştir. Komarov kapsülden ayrıldı, paraşüt açılmadı. İkinci paraşütü açmaya çalıştı, ancak o da üzerine dolandı. Yaklaşık 6,5 ton ağırlığındaki Soyuz bir dünyaya çakıldı ve Komarov'un bedeni tanınmayacak hale geldi. Tüm ülke artık onunla gurur duyuyordu. Ancak siyasi baskılar ve ihmallerden dolayı feci şekilde öldü, kederli bir aile bıraktı.
Комарову удалось невозможное. Он сумел сориентировать непослушный «Союз» и запустил двигатель на торможение.
Нахожусь в среднем кресле, привязался ремнями.
Как самочувствие, как дела, Заря, прием?
Самочувствие отлично, все в порядке.
Поняли, вот тут товарищи рекомендуют дышать глубже. Ждем на приземлении, я Заря, прием.
Спасибо, передайте всем.
Это были